Arkadaşlar bugün sizlerle troll face oynayacağız. Ee, şimdi arkadaşlar biraz oyunu bildiğimden anahtar falan buluyorum. Biliyorum arkadaşlar oyunu biraz. İşte o yüzden videoyu yani bazılarını hemen hızlıca geçebilirim. Arkadaşlar bu ne lan? Arkadaşlar kedi buldum. Aa buldum buldum tamam. Şöyleydi arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapacağız. Şunu kapa. Baştan başla.
Kanka bir şey göster.
Hahayt. Heh. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Time seç. Gerçek time seç.
Arkadaşlar yanımda Emre var. Evet bir sonraki. Yok yok böyle değil de olmayacak. Şöyle olacak arkadaşlar. Bam. Lan Süleyman gitti. Süleyman'ı dövme. Arkadaşlar burada bir anahtar olacaktı işte. Sen onunla delemezsin de şununla delersin. Süleyman. Arkadaşlar anam. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim biraz videoya. Birazcık öyle oldu da. Çok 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 özür dilerim.
Kanka sana bir şey söyleyeyim.
Anahtar. Dur. Arkadaşlar şunun düşmesi lazım. Para kazanmak istiyorsun Süleyman, al. Al bankanın.
O time set değilmiş. Öldürdüm onu. Boş boşuna o kadar vakit kaybettim.
Ben demiştim sana.
Neyse. Aa, Burak oyunda var. Adam kendi Burak oyunda zannettirmiş. Screen yapmış. Adam tek yedi.
Arkadaşlar böyle bir şey olmasını istemiyorum.
Gelmiş.
Kız kız. Teyze.
Cebo ya.
İşte Süleyman öldü.
Kanka bir demir kılıç.
Arkadaşlar bunu hacklemek çok zordu. Ben de bunu unuttum hep. Şöyle bir şey arkadaş, arkadaşlar şöyle her yeri bom her yeri bombasız yaptık. Şöyle geçtik. Ee, İkisini al git. Za. Süleyman git der. İkisi de bizi zehirliyor der hep siz. Üzgünüm arkadaşlar, bir şey bunu da dedim. Ama çok şey. Gel kedi. Süleyman hayır. Hayır kesme. Ben dedim şuraya geçip oraya geçecektim. Bunun üstüne düşecekti. Ya hayır şuraya geç, şuraya dokunacaktık. Bak hala gülüyor. Bittin sen, bu sefer kafanı yiyeceksin bu ağacı. Al bakalım. Al bakalım. Canıma da değsin. Süleyman e, geç git. Git ya. Bunları atma.
Oha!
Kimya şey var, bunu at.
Kanka özür dilerim.
Arkadaşlar son anda anahtarı gördüm yani o, o derece. Arkadaşlar üç tane anahtar, üç tane kedi buldum. Arkadaşlar işte bu sosisli yerindeki bu koca adamdan gitmek zorundayız.
Hayır hayır.
İğrenç koku.
Biliyorum.
Biliyor musun? Arkadaşlar Emre var, Emre'ye götürelim. Kapandı, yürü git. Püf püf. Boklu boklu. Aç bakayım Süleyman amcam. Evet. Evet arkadaşlar. Hayır Süleyman'ı öldürdün. Tamam hatırladım. <laughs> Bunları kesersem ölürüm. Evet arkadaşlar bakalım beş. Anahtarı alayım. Arkadaşlar bunu çok iyi hatırlamıyorum. Heh, hatırladım. Şuradan dolabı açacaktık. Ha hayt. Burada açsaydık.
Kanka,
Evet arkadaşlar bir durdurmadan sonra geldim. Arkadaşlar Arkadaşlar bunu unuttum.
kanka niye böyle fail versin? Cevabını duymak bile istemiyorsun değil mi?
Arkadaşlar baştan bile başlamıyoruz. Ne yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar bitmiyor. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, çünkü zaten on üçüncü level'a gelmişiz. Seviye on üç. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde gelmeyi unutmayın. İşte abone olmayı unutmayın. Ee, yani bir de like'ları atın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Görüşürüz.